Akşamlar, takım oyununa hoş geldiniz. Dev maç için Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması için geri sayım sürüyor. Stüdyomuzda Cem Pamiroğlu, Mustafa Çulcu ve Ulaş Özdemir bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Takım oyununa 11'ler belli oldu diyeceğim ama Fenerbahçe'nin 11'i belli oldu. Trabzonspor'u hala bekliyoruz. Henüz açıklanmadı. Bordo Mavili takımın 11'i, Fenerbahçe'nin 11'i belli. Hemen paylaşalım ki son dakika bilgisi olarak da ekranlarınıza yansıdı. İşte Sarı Lacivertlerin 11'i: Ederson, Mert Oosterwolde, Skriniar, Semedo, İsmail Guendouzi, N'Golo Kante, Kerem Aktürkoğlu, Asensio ve Anderson Talisca 11 ile Trabzon'da sahaya çıkıyor. Fenerbahçe, Trabzonspor'un 11'de belli oldu. Hemen onu da sizlerle paylaşalım. Fenerbahçe'nin 11'ini paylaşmıştık ki ekranlarınıza da yansıyor. Dev maçta Trabzonspor nasıl bir 11 ile sahada olacak? İki takımın da 11'i gerçekten merak ediliyordu. Dev maçta hemen Trabzonspor'un 11'ini bulmaya çalışıyoruz. Hemen verelim onu da ekrana. Evet, Trabzonspor'un 11'i de belli oldu. Onana, Loic, Batagov, Vivio Pina, Ulay, Folcarelli, Muçi, Mustafa Eskihellaç, Augusto ve Onuachu 11 ile sahada Bordo Mavili takım. İki teknik direktör bu 11'leri sahaya sürdü. Hemen 11'ler üzerinden bir değerlendirme yapalım. Ulaş Özdemir, nasıl buldun Trabzonspor'un 11'ini?
Zaten Trabzonspor'un bunun dışında bir 11 yapmasını ben beklemiyordum.
Biz de uzun bir süredir bu 11'i muhtemel 11 olarak bu ekranda paylaşıyoruz.
Evet, yani Samsunspor maçının aynı 11'i zaten. Evet. Fenerbahçe yani 17-18 tane oyuncuyla rahatlıkla döndürebildiği için kadrosunu o oyuncu değişikliklerini çok rahatlıkla yapabiliyor rotasyonu yüksek olduğu için. Ancak Trabzonspor'un yapabileceği ancak zaten bu kadardı. Ki Zubkov'un sakat olması da bunda çok büyük bir etken bence.
Hemen Cem Pamiroğlu'ndan da bir Fenerbahçe 11'i değerlendirmesi alalım kısaca.
Sevgili Cüneyt, aslında beklediğimiz bir 11. Sade orada İsmail mi acaba ileride Musaba'yı mı kullanır, orada bir değişiklik yapabilir mi düşünürken ben de şahsen kendi düşüncem olarak da İsmail, Guendouzi ve Kante orta sahasının daha güçlü bir orta saha olacağını düşündüm. Ve bugün de orta sahaların güçlü olan orta saha, doğru oynayan, konumlanmayı iyi yapan orta sahanda maçta bir adım öne geçeceğini düşünüyorum açıkçası.
Madem 11'ler üzerinden gidiyoruz hocam, size tabii maçın genelini de soracağım ama şimdi Trabzon 11'i, Fenerbahçe 11'i, o zaman size de hakemle başlayalım. <laughs> Hakem triyosunu <laughs> nasıl buldunuz? Halil Umut Meler maçın hakemi, Ömer Faruk Turtay da VAR'da görev yapacak.
Şimdi şöyle gireyim o zaman. Teknik direktörlerin ne dedi Cem Hocam? Beklenen 11 dedim değil mi?
Evet.
Evet. Aşağı yukarı iki takımın da beklenen 11'leri yani.
Evet. Şimdi dönüyorum hakem camiası. Teknik direktörü kim? Şu anda hakemin başında oturan zat-ı muhterem. Hazır değil.
Ferhat Gündoğdu.
Hazır değil. Hazırlıklı değil.
Bu maç çok zor bir maç. İki testten biri kırıldığı zaman ligdeki konumlanma değişecek değil mi? O kadar önemli maç. Bu maçın dördüncü hakem kim? Melih Aldemir. Olmaz. Olmaz abi. Hazır değilsiniz bu maçın ehemmiyetine. Çünkü buralarda bu maçın ekonomisini ve bu maçın getirip götüreceği ne olduğunu, Türk futbolundaki bulunduğu marka değerine ne kadar zarar verilir bilmiyorsunuz. Halil Umut Meler sahada yönetirken dördüncü hakemden zaman zaman o protokol tribünü dediğimiz bölgelerde hakemler destek alır dördüncü. Dördüncü hakem toplam yönettiği maç sayısı hakemlik hayatında 42. Süper Lig'de hiç maçı yok. TFF 1. Lig'de yönettiği maç sayısı 5. O da hangi maçta onu da bilmiyoruz. Yani TFF 1 Lig'de öne çıkar da ligde aa iyi bir hakem geliyor bravo ya buna şans verme. Ya bu maçın size ehemmiyetini hiç bilmiyorsunuz. Farkında değilsiniz nereye.
Hocam bir de yakın tarihte yaşandı. Konyaspor Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi ben anlattım biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Maçın hakemi başlayamadı. Geçmiş olsun, bir rahatsızlık yaşadı.
Ali Yılmaz sahaya çıktı.
Evet.
Raşit Yorgancıları pijamayla evde oturuyordu.
Evden gitti.
Aldık, getirdik, dördüncü hakem yaptık.
Yani böyle şeyler yaşanabiliyor.
Doğru mu? Olabiliyor. Bu Halil Umut Meler
Dördüncü hakemin önemi.
İrlanda'daki milli maçı bırakmadı mı sakatlandı?
Evet. Allah korusun tabii ama bunları düşünmek lazım.
Sonra sıkı. Yani böyle bir şey olsa istemem de ötesini Halil Umut Meler'in sağlıklı devam ettiğini düşünüyorum. Dördüncü hakemin hakemine yapacağı yardım da mümkün değil. Böyle maçlarda top toplayıcı çocuğa sorarım. Bak top toplayıcı çocuğa bu pozisyon nedir diye sorarım. Dördüncü hakeme sormam. O kadar ileriye götürüyorum bu hadiseyi. Hiçbir ön hazırlığınız yok. Halil Umut Meler'in yaşamış olduğu travmaları geriye dayalı baktı. Elit hakem. Kariyerini tartışmıyorum. Bu maçın 2 sene önceki yönettiği müsabakadaki yaşanmışlıkları düşün. Aynı yere gönderiyorsunuz. Daha bu takımların ve futbolun sinir uçlarıyla oynuyorsun. Bunun farkında değilsin. Evet ama
Doğru. Trabzon'dan da tepki vardı. Onu da konuşuruz birazdan.
bunu gönderdiği zaman olası bir gri pozisyon. Bak geceye damga vuracak olası bir gri pozisyonda Halil Umut Meler'in hakemliğinin bitme noktasına geleceği bir maç bu.
Belki bitirmek için yapıyorlar.
Bak bu doğru işte. Bakış açısı doğru. Böyle bir Halil Umut Meler'i bu maça gönderiyorsan yanına dördüncü hakem, deneyimli bir dördüncü hakem koymak zorundasın. Bunu bile yapmıyorsun. Devam ediyorum. Ömer Faruk Turtay. Burada geçen hafta programda Ender Bey sorduğunda bana kim dedi? Turtay olur dedim var hakemi. Maçın hakeminde Reha Hoca o Halil Umut Meler dedi. Ben Atilla Karaoğlan olur.
Evet. İddialı bir biçimde söyledi o.
Neden? Çünkü onu hazırlıyorlardı. Bu tür müsabakalardan uzak tutuluyordu ama Çorum, Van Çorum maçına rezalet bir yönetim olunca çala kalem Halil'i gönderdiler. Dediler ki başka çare yok. O kadar hazırlıksızlar ki, o kadar hazırlıksızlar yaptılar ki bu işi. Ömer Faruk Turtay yönettiği var maçlarına bakıyorum. Bu arada görev aldığı maçlara. 2 hafta önce ya. Başakşehir maçında <laughs> öyle kötü müdahaleler oldu ki. Sonraki maçlarda, dün de Avar'da yine onun üzerinde sorumluluğu olan bir yerde yine başarısız kaldı. Ya bu adamda ne buluyorsunuz kardeşim?
Bu adam da bizim görmediğimiz neyi görüyorsun? Diyecek ki bana sen göremiyorsun biz görüyoruz. Hadi canım. Var protokolün içinden geçmişim ben. Sen bana ne anlatıyorsun? Adamcılık yapmayın. Başka bir şey deniyorlar. Bak bu ligde başka bir şey deniyorlar. Bu Halil Umut Meler'in burada yok olmasını istiyorlar herhalde. Kendine yakın adamlardan birilerini düşünmedin, koymadın, bunları atıyorsun. Yok olursa Halil Umut Meler mi yok olsun? Neden? Kariyerli bir hakem. Yazık günah değil mi Halil Umut Meler'e de? İnşallah bu akşam hakemi, bak bu kadar çok uzun konuştuk ki özür diliyorum izleyiciler.
Estağfurullah hocam.
Hakemi değil futbolu konuşacağımız maç olsun istiyorum.
İnşallah.
Çok temiz futbol olsun istiyorum. Güzel maç olsun aksiyonlarıyla, pozisyonlarıyla, futboluyla alkışlayalım. Her iki takım çünkü çok güzide takım. Bu gece maçı çözecek kısım orta sahalar. Orta sahayı ele geçiren takım maçı alır.
Biz de orta sahayı hocam değiştirdik. Böyle konumlandırdık. Kante daha forvet arkası gibiydi. Şimdi Guendouzi'yi dörtlü defansın önüne İsmail Kante destek verecekler. Asensio ve Kerem'i de kenarlara koyarak yeni bir diziliş paylaştık. Cem hocam ne dersiniz? Orta saha böyle mi olacak? Diziliş nasıl olacak?
Ya
Biraz kafa karıştırıyor. Tabii sezon bitene kadar da bunu yaşayacağız. Çünkü klasik anlamda bir santrafor da kullanmıyor Fenerbahçe. Hani 4-6-0 orada Talisca'yı da İsmail'le Kante'nin biraz önüne koyup 4-6-0 da dizebilirsin Fenerbahçe.
evet. Aslında evet.
Öyle
4-1-4-1 ya da 4-3-3.
Yani kesinlikle dizilişlere baktığın zaman dizilişlerde oyunun getirdiği stratejide bu dizilişler farklı rakamlara dönüşebilir Cüneyt. Ama burada en önemli şey İsmail Kante, Guendouzi'nin beraber oynamasını istediği bir şifre var ortada. Nedir o? Fenerbahçe'nin orta sahasının güçlü olmasını ana planda bunu düşünerek bir <clears throat> orta saha planlaması var. Burada 4-1-4-1 olur. O 4-1'deki ismi Guendouzi'nin öndeki mesela İsmail de olabilir. Guendouzi de çıkabilir. Ben orta sahanın özellikle herkes kendi şu yazılan bu bölgeden daha ziyade üçü de o orta sahadaki o bölgeleri farklı isimleri görebilir. Sağda mesela İsmail de görebilir. Şu dizilişe göre konuşursak. Sağda İsmail de görebilirsin. Solda Kante'yi de görebilirsin. Guendouzi de. Buradaki önemli olan şey defansla ofansın arasındaki o bağlantıyı beraber oynamayı sağlayan oyuncuların burada bilmesinden kaynaklanıyor. Mesela bu üç tane oyuncu da bana göre çok üst düzeyde orta sahada, orta saha nasıl oynanırın çok bilgisine sahip oyuncular. Bu üç tane oyuncunun da orta sahadaki gücüne bakıldığında ya ben açıkçası Trabzon'dan bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Demin de ifade ettiğim gibi Mustafa Hoca da altını çizdi. Ben orta sahalarında güçlü orta sahayla oyuna daha müdahil olabilecek, daha elinde, daha domine edebilecek bir takım ruhuyla beraber iyi olacağını düşünüyorum. Bence ana planda birinci düşünülecek olan stratejide Tedesco bunu planlayarak çıktığını düşünüyorum Cüneyt.
Ulaşı Özlem, buyurun hocam.
Son maçta İsmail sürekli savunmaya gelerek Erzurum maçında da yaptı bunu.
Evet.
Devamlı top alıyordu hocam.
Evet.
Sanki Guendouzi daha önde ama İsmail'in o Guendouzi'nin şu anda ekranda gördüğümüz yerde İsmail'in daha çok kalacağını Guendouzi'nin daha ileriye yönelik hareket edeceğini düşünüyorum. Yani çünkü iki <clears throat> maçlara dikkat edip gelip gelip top alıyor geriden. O çok dikkatimi çekmiş.
Bir derin oyun kurucu gibi konumlandırıyor onu
Burada şeyi de düşünmek lazım. Mesela Asensio'nun ve Asensio ve Kerem'in tam iki açık olarak bakıldığı zaman ikisi de daha çok içeriye evrilen oyunları var.
Tedesco.
Kesinlikle.
Özellikle de Kerem Talisca'nın yanına çok giren ve de ikili olan bir oyuncu. Buradaki sağ ve sol kenarlardaki oyunlara bakıldığında Mert'in ve Semedo'nun geçen haftadan yükselen bir performansları var. Hem aynı zamanda da bu iki oyuncunun ileri çıkışlarında onun paratlarını alabilecek çok önemli iki tane orta saha oyuncusu kanatlara destek verebilecek. Buradaki tabii önemli planlardan bir tanesi yapılan analizlerde Trabzonspor'un havadan ne kadar üstün olduğu, 2-0-3'lük bir oyuncuyla beraber ne kadar etkili olduğu, attığı gollerle çok katkı yaptığı Trabzonspor'un muhakkak ki analizleri vardır. Bence burada mümkün olduğu kadar Onuachu'yu topla buluşturmamak ve orta saha gücüyle beraber de orta sahanın o bütün dominesini Fenerbahçe'nin elde tutmak için İsmail'i bir daha çok düşündüğünü de tahmin ediyorum. Ama burada tabii Trabzonspor'un hem içeride oynamanın getirdiği avantajla da çok ileride etkili olabilen, özellikle de duran toplarda etkili olabilecek, yan toplarda etkili olabilecek ki Fenerbahçe'nin de kendisine atılan duran toplarda sıkıntı yaşadığını da söylememiz lazım.
Evet.
Buradaki özellik, bitiriyorum Cüneyt'ciğim. En önemli şeylerden bir tanesi Fenerbahçe kendi sahasında, kendi ceza sahası içerisinde tehlikeli olabilecek yerlerde faullere biraz dikkat etmesi lazım.
Açıklamalar da geliyor. Mert Günok'un açıklaması Fenerbahçe'de. Fenerbahçe kalecisi bu maç şampiyonluk yolunda kritik öneme sahip. Derbi olması iki takımın iyi bir ivme yakalamasından dolayı zor bir maç olacak.